Merhaba. Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Bugün Avusturya torf bölgesi Worzen köyündeyiz. Bakın güzellikleri görüyorsunuz. Yürüyüş yolları ve dağ sporu yapacak kişiler burayı tercih edebilir. Şu şekilde. Patika yoldan devam ediyoruz. 1300 metre buranın bir yeri var. Worzen Gölü diye. Orayı da size gelecek bölümde tanıtmış olacağız. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorumda bulunmayı, beğen tuşuna da basarsak bize destek olmuş olursunuz. Şimdiden iyi seyirler, keyifli dakikalar dileriz. Yani çoluk çocuk gezeceğiniz bir yer burası. Ne kadar nezih bir yer değil mi? Manzaranın tadını çıkartın diye ses vermiyorum.